New York. Türkiye saatiyle 16. Bir Hürriyet gazetesi Hürriyet abidesinden bırakılıyor. Filme alınan görüntü 8 saniyede İstanbul Hürriyet Matbaası'na ulaşıyor. 2 dakikada baskıya hazırlanan haber için 17 ülkedeki Hürriyet bürolarıyla bağlantılar kuruluyor. İstanbul'daki sayfa orijinalleri Hürriyet'in Ankara, İzmir, Adana, Erzurum, Frankfurt'taki tesislerine ulaştırılıyor. Ve baskıya geçiş. Sonuç, havadaki gazete yere inmeden haberi Hürriyet'te. Hürriyet'in üstün haber teknolojisinden siz de yararlanın.